Evet, göz için geldin değil mi? Göz tedavisi için geldin. Tamam. Şimdi hemen kayıtlara bakıyorum ve hemen sana cevap veriyorum şu an. Biraz bekleteceğim. Tamam mı? Otur sen şöyle bekle. Tamam. Senin randevun bugünmüş. Şimdi şöyle otur, ben sana sesleneceğim. En son ne zaman gelmiştin? Geçen hafta mı? Yoksa bir ay önce miydi? Ha, bir ay önce gelmiştin. Tamam. Ne gibi şikayetlerim var göz hakkında? Sulanma yapıyor. Başka? Yakını göremiyorsun. Tamam. Bir de gözünü tedavi ettikten sonra eğer olmazsa gözlük de yazabilirim yani. İstersen iki tane gözlük yazarım. Biri yakın olmuş olur, biri uzağa göstermiş olabilir. Anladım. Şimdi şuraya tarih yazalım ki bir dahaki gelişinde unutmayalım, kayıtta kalsın. Sonra ben bunları bilgisayara geçiyorum. İsmin neydi? Sude mi? Tamam. Hemen şimdi bu kayıtlara geçiyorum. Sude en son ne zaman gözünde bir sıkıntı olmuştu veya da yakını uzağı göremiyordun? Ondan bana kısa bir bilgi verir misin? Evet. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer gözünde bir sıkıntı, hani yakını göremediğin zaman ona göre gözünü tedavi edip bir gözlük yazabilirim mesela. Yakını gösteren. Bir de uzağı gösteren gözlük var. Ondan da tavsiye ederim yani, ondan da sana yazabilirim. Tamam, sen şimdi şuradaki koltuğa otur. Tamam mı? Ben hemen geliyorum şimdi.
Defteri yerine koyayım ki haftaya tekrar lazım olabilir bize. Şimdi Sude'cim gözünü şöyle kafanı dik tut. Bu şekilde tamam. Gözünü aç. Aç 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 aç. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Evet, dediğin gibiymiş ya. Çok kızarıklık var. Bunları yani göz yaşartıcı göz tabakasında biraz yağlanma olduktan sonra seni rahatsız edebilir. Aç bakalım bir daha. Aç aç aç. Şöyle üst taraflarda çok kızarık var. Alt taraflarda aynı. Bu gözünde nasıl? Aç bakalım bu gözünü. Bu gözünde aynı. Evet, bu gözünde aynı. İlk başta gözüne, göz kenarlarına losyon süreyim ki hani şimdi tedavi ederken biraz gözünü kurcalayacağız. Onun için seni rahatsız etmesin. Bu temizleyici olduğu için hiçbir sıkıntısı yok yani, rahat ol. En son bir ay önce demiştin değil mi geldin? Tamam. Aç bakalım gözünü. Aç aç Sude'cim aç. Bunu da aç. Şöyle biraz ovalayalım yanları. Altını, üstünü, kenarlarını ki gözün temizlensin. Şimdi parmağımızla değeceğiz. Parmağımızla değeceğiz. Burayı da biraz, şurayı da biraz yedirelim, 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 yedirelim. Çık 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 çık. Şuraya da biraz çık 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 çık. Sude bak, şuradaki gözde biraz kızarıklık var. Şu kızarıklığı ben bir çözüm bulacağım. Da biraz şöyle gözünü yukarıya doğru kafanı kaldırır mısın? Şöyle rahat ol. Kaldır. Bayağı kızarıklık var. Şimdi en son iş bittiği zaman gözlerini kapattığım zaman mesela hani bantla yapıştıracağım. Gözlerini koruyacağım tabi de. Şimdi ondan sonra sana iki tane melhem yazacağım, tamam mı? O melhemleri mutlaka kullanacaksın. Tamam mı? Oldu mu? Anlaştık. Aç bakalım bir daha, aç bakalım bir daha gözünü. Şöyle. Tamam. Kenarları sildik. Kenarları temizledik, temizledik. Aslında hani seni rahatsız edecek gibi bir kızarıklık yok ama tabi yanma yapar bu gece. Sanki böyle bir avuç kum atmışlar gibi olur. Sıkıntı etme şimdi, tamam, çözeceğiz. Şunu aç, şu gözünü aç. Aç, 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 aç. Aç biraz daha. Bu çok kızarık. Şimdi Sude, şundan biraz gözünde gezdireceğim. Bu biraz soğukluk etkisi verir. Tamam mı? Soğukluk etkisi verir. Göz rahatlama yapar. Aç bunu. Bunu da aç. Bunu da aç. Nasıl biraz hissettin değil mi? Evet, göz kenarlarına sıktım. Şuraya da biraz sürteyim. Şuraya da biraz sürteyim. Bak bu kremden biraz gözüne süreyim. Tamam mı? Göz kenarlarına süreceğim. Bu da biraz uyuşturacak. Gördün mü? Aç. Şşt, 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 şşt. Aç şimdi bu gözünü. Şöyle iyicene yedireyim. İyicene yedirmem lazım ki. Evet, bu şekilde iyicene yedirmem lazım. Şşt, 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 şşt. Şimdi bir daha aç gözünü. Bir daha aç gözünü. Şu şekilde. Yani göz numaralarını alıyorum. Şunu da aç. Aç bir daha. İkinci sefer, iki sefer yapmak lazım. Bunu da aç.
Bunları kapatalım işi bittiği zaman ki hani tekrar kullanmaya lazım olacak. Tekrar aç gözünü Sude, aç. Aç aç aç. Evet, biraz rahatlama olmuş, kızarıklık hemen gitmiyor. Tabi de bir saate bulabilir. Şimdi bu gözünü aç. Bak bu biraz düzelmiş. Bunda var işte, ne varsa bu sıkıntı bunda var. Sol gözünde var. Şimdi ben buraya not alayım. Notunu yazayım ki hani gözlerindeki bir sıkıntı olacak, sana buradan reçete yazacağım çünkü. İsmin Sude'ydi değil mi? Haftaya tekrar cuma akşamına müsait misin? O güne randevu vereyim mi? Tamam, haftaya cuma gününe randevu verdim. O zaman tekrar gözünü kontrol edeceğim ve o zaman gözünde bir sıkıntı görürsem gözlük yazacağım. Şu an gözlük yazmaya gerek duymadım. İsmin Sude. Soy ismin Plolop. Tamam. Not aldım. Şimdi gözüne tekrar bakayım, ona göre merhem yazayım, tamam mı? Bak bu biraz düzelmiş. Kızarıklık gitti. Buraya bakalım, buraya bakalım. Evet, burada da kızarıklık gitti. Burada da gitmiş. Göz kenarları da şey olmuş ha, hani o temizleyiciden sürdük ya, biraz sanki böyle parlamış gözlerin. Yakından iyi görürsün artık. Gözlük inşallah gerek duymam. Bak şu merhemi sana sabah akşam sürmen için yazıyorum, tamam mı? Şunu da sana sabah akşam sürmen için. Bunu süreceksin, arkadan bir saat sonra bunu süreceksin. İkisini birden karıştırma. Evet, merhemin ismini yazıyorum şu an. Öteki merhemi de yazıyorum.
Tamam, haftaya bugün bak. Haftaya bugün cuma günü ben seni ararım gerçi de hani aramasam da gel, tamam mı? Bekletme, bir saat erkenden gel. Şimdi gözünü silelim ve o şekilde dışarı çıkma. Aç şimdi bu gözünü, aç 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 aç. Bu gözünü de aç, bu gözünü de aç bir saniye aç. Bunu da aç. Tamam, tamam, haftaya bugün görüşürüz o zaman, tamam mı? Kendine çok dikkat et, bak gözlerini pek fazla yorma. Yakından televizyon izleme. Tamam mı? Yakından televizyon izlemiyorsun ve gazete, kitap hiçbir şey okumuyorsun yakından, tamam mı? Kitap çok, çok okuduğunu duydum. Onun için çok fazla okumuyorsun ve sadece bir haftalığına, bir hafta sonra gözlerin rahatlayacak. O zaman kitapları da okuyabilirsin, televizyonda izleyebilirsin. Hadi iyi geceler.